Interpress olarak interweb arayüzümüze haberleri konularına göre gruplayan yeni bir özellik ekledik. Artık medyadan sizin için derlenen haberlere konularına göre gruplanmış halde ulaşabileceksiniz. Gruplu görünüm ekranında medya takip sonuçlarınızı konu başlıkları halinde görebilir, dilediğiniz başlığın üzerine tıkladığınızda o gruptaki tüm haberlerin listesini görebilirsiniz. Yapay zeka ve makine öğrenmesi yöntemleriyle geliştirilen gruplama özelliği sayesinde %85'in üzerinde doğruluk oranıyla benzer haberler listelenir. Üstelik basın, televizyon ve internet mecralarındaki tüm haberler gruplanır. Grup detayında listelenen haberleri ayrı ayrı seçebileceğiniz gibi tüm haberleri de seçebilirsiniz. Seçilen haberleri tek tuşla PDF, Excel, Word, PowerPoint olarak çıktı alabilir, sepete ekleyebilir veya dilerseniz e-mail atabilirsiniz. Bu yeni özellik sayesinde günlük haberleri değerlendirirken konu ayrımını çok daha hızlı yapabilecek ve kendi raporlarınızı oluşturabileceksiniz. Interpress olarak müşterilerimizin en iyi hizmet deneyimini yaşayabilmeleri için tüm gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Interpress, Türkiye'nin hafızası.